Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun kaleme aldığı Kiralık Konak isimli eseri kısa bir şekilde anlatacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Keyifli seyirler. Yıl 1908. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş yaşadığı bu yıllarda zorlu, sıkıntılı ve sancılı süreçleri yaşayan bir halk. Aynı zamanda meşrutiyeti de yaşayan bir halkın içerisinde bir konakta yaşananları anlatan Kiralık Konak isimli eserde Naim Efendi konağın en yaşlısıdır. Aynı zamanda 2. Abdülhamit dönemi ileri gelenlerindendir Naim Efendi. İstanbul Beyefendisi olarak nitelendirilen temiz giyimli, dikkatli, ahlaklı ve biraz da gelenekçi bir insandır. Naim Efendi aynı konakta kızı Sekine Hanım, damadı Servet Bey, torunları Seniha ve Cemil ile yaşamını sürdürmektedir. Naim Efendi'nin hanımı Nefise Hanım öldükten sonra konağın düzeni iyice bozulmuştur. Sekine Hanım'ın sürekli olarak çocukları ve babası arasında kalması Servet Bey'in önünü açmış ve onu konağın yöneticisi haline getirmiştir. Servet Bey, Türkleri sevmeyen, Avrupa hayranı, zevk ve para düşkünü, alafranga hayatı benimseyen birisidir. Damat Servet'in ve Sekine Hanım'ın oğlu Cemil, Beyoğlu sokaklarından çıkmayan, ülkesinden bir haber, kendi eğlence hayatında izole olmuş bir öğrenciyken, Seniha ise her şeyi alaya vuran Avrupa delisi bir gençtir. Seniha, Faik isminde batı kafasında olan bir salon genci ile birliktedir. Fakat bu hikayede Seniha'yı seven başka birisi daha vardır. Bu kişi şair ruhlu Hakkı Celis'tir. Fakat Hakkı Celis gösterdiği sevginin karşılığını bulamaz ve üstüne Seniha'nın alaycı tutumu ile karşı karşıya kalır. Konakta sık sık toplantılar ve eğlenceler düzenlenirdi. Fakat dönemin şartlarının kötülüğü, ülkenin çöküşünün etkileri halkı etkilemeye çoktan başlamıştı bile. Zamanla Naim Efendi'nin borçları artar. Bazı mal varlıklarını elden çıkarmak zorunda kalır. Naim Efendi olanlar karşısında çaresizdir. Bu sırada Seniha küçüklükten beri hayranlığını gizleyemediği Avrupa'ya kaçar ve peşinden arkadaşı olan Faik'i de götürür. Damat Servet ise artık iyiden iyiye konaktan sıkılmıştır ve bir apartman dairesi kiralayarak konaktan ayrılır.
Konak boşalmıştır artık. Her ne kadar davranışlarından hoşnut olmasa da Seniha'nın Avrupa'ya kaçışı Naim Efendi'yi çok üzmüştür ve hastalanmasına neden olmuştur. Bugünlerde yanında olan tek kişi Hakkı Celis'tir. Günler ilerler ve konakta işler daha da kötüye gitmektedir. Bu sırada Seniha Avrupa'dan döner ve Seniha artık değişmiştir. Amacı zengin biriyle evlenmektir. Geldiğinde Naim Efendi ile görüşmez bile. Bu sırada cephede olan Hakkı Celis Çanakkale'de şehit düşer. Seniha bu duruma kayıtsız kalır ve artık konağa çok nadir gelmeye başlar. İşte bu çöküşün içerisinde kalan Naim Efendi de bu konakta yaşam mücadelesi vermeye devam eder. Tek başına. Eser içeriği ve konunun derinliği açısından yalın gibi gözükse de aslında dönemin şartlarını bir aynadan bizlere gösteriyor. Burada ayna dememin sebebi kişilerin ve tabii ki onların davranışlarının dönemin insanlarına aşırı şekilde benzeyişidir. Aynı konak içerisinde Avrupa düşkünü insanlara karşı gelenekçi insanların çatışması. Eğer eseri daha dikkatli incelerseniz dönemin izlerini çarpıcı bir şekilde göreceğinizi düşünüyorum. Tabii bunlar benim düşüncelerim. Peki sizler bu eser hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.